Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Arduino projesiyle karşınızdayım. Bu sefer gerçekten karşınızdayım çünkü ilk defa kamera karşısında beni görüyorsunuz. Bundan sonraki videolarda inşallah daha sık sık görüşeceğiz deyip asıl konumuza geçiyorum. Bu videomuzun konusu zaman ayarlı role devresi arkadaşlar. Bu devreyle harika projeler çıkarabiliriz. Hadi gelin bu devreyi biraz daha yakından inceleyelim. Robo 90 üzerinden siparişlerimi verdim arkadaşlar. 2 gün gibi kısa bir sürede siparişler elime ulaştı. Uzun zamandır kullanıyorum bu siteyi. Size de tavsiye ederim. Gayet memnunum. Burayı saymazsak aslında devremiz 5 ana bileşenden oluşuyor arkadaşlar. Burada DS1302 saat modülümüz var. Buradaki modül sayesinde güncel saati, dakikayı, saniyeyi, tarihi öğrenebiliyoruz. Burada öğrendiğimiz bilgiyi Arduino üzerinde işleyip 128'e 64 piksel olan OLED ekranımıza gönderiyoruz. Bu yan tarafta potansiyometreye benzeyen arkadaş ise rotary encoder. Buradaki potansiyometre ile bu OLED ekran üzerinde menüler arasında geçiş ve alarm ayarlaması yapıyoruz. Aynı zamanda bu encoder'ın üzerinde dahili bir buton var arkadaşlar. Bakın sesi duyuyorsunuzdur. Üzerine baskı uyguladığımızda o butonu da kullanabiliyoruz. Burada iki kanal rolemiz var. Bu iki kanal role ile buraya bağladığımız herhangi bir ampul, fan, ısıtıcı veya farklı bir cihazı istediğimiz zaman aralığında istediğimiz süre boyunca çalıştırıyoruz. Ben burada örnek olması açısından 2 adet ampulümü yakacağım. Hadi gelin bir de devreyi çalıştıralım. O şekilde çalışmasına bakalım. Devremizi çalıştırdık. Şu an güncel olarak tarih, saat ve haftanın günü bilgisini okuyoruz arkadaşlar. Şimdi encoder üzerindeki butona basılı kalıyorum. Ayar menüsü yazı çıkınca elimi çekiyorum. Şu an ayar bölümündeyiz. Bakın rotary encoder'ı çevirdikçe en yukarıdaki alan değişiyor. Buraya alarmın çalmasını istediğimiz haftanın gününü belirliyoruz. Burada mesela 1 yazarsak pazartesi, 2 salı, 3 çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar oluyor. Cumartesi haftanın işte 6. günündeyiz mesela. Ben bunu 6'ya getirdim. Burayı tamamsa üzerine butona bir kere basıyorum. Bir alt satıra geçiyoruz. Burada saati ayarlıyoruz.
Mesela işte cumartesi günü, yani haftanın 6. günü cumartesi günü hangi saatte çalmasını istiyoruz? Örnek veriyorum. Ben burada herhangi bir saat aralığı girmek istemiyorum. Mesela işte sabah 8'de veya akşam 10'da demek istemiyorum. Her saat başı çalmasını istiyorsam mesela burayı -1'e getiriyorum arkadaşlar. Yani cumartesi günü her saat bu alarm çalacak diyorum burada. Ben bunu -1'e getirdim. Tekrar butonuma basıyorum. Bir yan tarafa geçtik. Şu an dakikayı ayarlıyoruz. Mesela her saat başı kaçıncı dakikada çalsın? Burada işte örnek veriyorum. Gece 1'de saat 1'i 10 geçe veya 1'i 22 geçe şeklinde ayarlama yapıyoruz. Örnek veriyorum. Ben burayı da es geçiyorum. Burayı da es geçmek istiyorsam burayı da -1 yapıyorum. Tekrar butona bastım. Ve şu an saniyeyi ayarlıyoruz. Burada saniye, örnek veriyorum, her 10 olduğunda alarmın çalmasını, devreye girmesini istiyorum. Tekrar butona basıyorum. Şu an süreyi ayarlıyoruz. Bu alarmın ne kadar süre çalacağını belirliyoruz. Burada 10 dersek 10 saniye boyunca çalacaktır. Burada 300 saniyeye kadar ayarlama yapabiliyoruz. Ama tabii bu süreyi yazılımsal olarak da değiştirebiliriz. Arttırabilir veya azaltabiliriz. Şimdi ben süreyi 10 yaptım. Butona basılı kalıyorum. Alarm 1 ayarlandı dedi. Butondan elimi çekiyorum. Şimdi dikkat edin süreye bakın. 42, 43 diye artıyor. Bir yandan da roleye dikkat edin. Biz 10. saniyeye ayarlamıştık. Saniye 10'a geldiğinde role çekecektir. Bakın saniye 10'a geldiğinde role çekti. Ayarladığımız süre boyunca çekik kalıyor ve süre bittikten sonra tekrar kapanıyor. Şimdi buradaki saniye her 10'a geldiğinde ayarladığım süre boyunca role çekecektir arkadaşlar. Buradaki saatin, dakikanın ve günün hiçbir önemi yok. Her saniye 10'a geldiğinde role çekecektir. Bunun sebebi de bu dakika ve saatte ve günün haftanın günü bölümünü -1'e getirmemizdir. Şimdi ikinci alarmı ayarlayacağız. Bunun için tekrardan butona basılı kalıyorum. Ayar menüsü çıktı. Elimi çekiyorum. Mesela bugün de tarih ve saati ayarlayarak işlem yapmak istiyorum.
Haftanın 6. günü yani cumartesi. Şu an saat 22.38, 22'ye getiriyorum. Dakikayı 40'a getirelim. Saniye 0'da kalsın. Bu da yine 10 saniye boyunca rolemiz çeksin. Butona basılı kaldım. Elimi çektim. Şu an 10. saniye girdiği için role çekti. 20. saniyede kapanacak. 21. saniyede pardon. 20'den 21'e geçerken kapanıyor. Şimdi 22.40'a ikinci rolemizi ayarladık. İkinci alarmımızı ayarladık. 22.40'da da yine 10 saniye boyunca ikinci rolemiz çekecek. Evet, ikinci rolemiz çekti. <clears throat> 10 saniye boyunca kalıyor. 11. saniyede devre dışı kaldı. Bakın burada yine 10. saniye girdiği için birinci rolemiz çekti. O da 10 saniye kaldı. Ve tekrar kapandı. Çalışma prensibi bu şekilde. Burada belki biraz ayar menüsü kafanızı karıştırabilir. Buradaki -1 yani haftanın gününün hiçbir önemin olmadığı anlamına geliyor. Her gün çalacağı anlamına geliyor. İşte buradaki saati mesela -1'e getirirsek günün her saatinde alarm devreye girecek. Peki saatin kaçıncı dakikasında? İşte mesela 5. dakikası. Ama buraya -1'e getirirsek bu sefer her saatin her dakikasında devreye girecek. Peki kaçıncı saniyesinde? Buraya örnek veriyorum. 10 yapmıştık az önce. Şimdi 15 yapıyorum. İşte 15. saniyesinde devreye girecek ve burada kaç süre, kaç saniye boyunca çalmasını ayarlıyoruz. Buradaki mantık bu şekilde işliyor. Şimdi yazılım kısmında size söylemek istediğim bir konu var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar unutmadan. Arkadaşlar yazılım kısmında DS1302'yi ayarlarken ilk başta bir zaman güncellemesi yapmamız gerekiyor. Yani bu DS1302'ye bir kereliğe mahsus zaman bilgisini bizim elle girmemiz gerekiyor. Bu 87. satırda bu bilgiyi giriyoruz. Mesela siz ilk kez aldınız bu modülü elinize. Bir zaman bilgisi gireceksiniz. Bunu yorum satırından çıkarıyorsunuz.
Buraya yılı, ayı, günü, haftanın kaçıncı gününde olduğunu, saati, dakikayı ve saniyeyi girip yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra burayı tekrar yorum satırı yapıp ikinci bir yükleme tekrar yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi şu: eğer biz burayı bir kere yüklersek bu sefer Arduino her çalıştığında bu satır çalışacağı için girdiğiniz bu saniyeden süreyi başlatacaktır modül. Siz bunu örnek veriyorum yüklediniz. İşte ikinci aydaydınız, yüklediniz. Aradan bir ay geçti. Arduino'nun elektriğini çektiniz. Tekrar Arduino'ya enerji verdiğinizde bu satır tekrardan çalışacağı için tekrar ikinci aydan başlayacak. İşte üçüncü aya geçmeyecek. Siz üçüncü aya geçseniz bile elektriği çekip kesip tekrar elektrik verdiğinizde bu tekrar bu satır çalışacağı için buraya girdiğiniz zaman bilgisi üzerinden devam edecek. O yüzden burayı bir kere yüklüyoruz. Yükledikten sonra zaman bilgisini yorum satırı haline getiriyoruz. İkinci bir yükleme tekrar yapıyoruz. Zaman kaybetmemek adına ben devremi kurdum arkadaşlar. Şimdi 220 volt fişimi takıyorum. Bu saatten sonra biraz daha dikkatli olmak lazım çarpılmamak için. Şimdi hızlı bir şekilde ayarlamalarımı yapacağım. İki alarmımızı ayarladık arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Ayarladığımız zaman gelince buradaki lambalarımız yanmaya başlayacak. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet, bakın bir tanesi yandı. 7 saniye sonra sönecek. Söndü. 30. saniyede diğerini ayarlamıştık. 32 ayarlamışız. O da 7 saniye boyunca yanacak ve sönecek. Evet, devremiz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Size söylemek istediğim bir başka konu daha var arkadaşlar. Bu devrenin yazılımını açıklamalar kısmında paylaşmayacağım.
Kanalımda katıl butonu aktif hale geldi. Bu projenin yazılımını kanalıma üye olan arkadaşlara paylaşacağım. Çok bir şey değil, bir çay parası, 5 lira gibi bir paraya kanalıma üye olabilirsiniz. İstediğiniz zaman da bu üyeliği iptal edebilirsiniz. Bu yazılıma sahip olmak istiyorsanız, böyle bir proje yapmak istiyorsanız 5 lira gibi ufak bir ücretle kanala üye olup üye olduğunuza dair isminizi, soy isminizi mail yoluyla bana atarsanız bunun yazılımını size göndereceğim. Anlatacaklarım bu kadar. Bu şekilde projeler gelmeye devam edecek. Bana ve kanalıma destek olmanız adına abone olmayı, video paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.